Eğer farkındalıklarımın belli bir noktaya geldiyse eğer bir nebze, bir damla, bir adım tamamıyla aşkın beni soktuğu hallerden dolayı oldu.
Hı hı.
Çünkü aşk evet köprü kurmak ama bir o kadar da seni sana anlatan çok önemli bir duygu. Fazlalıklarımız, dünyaya kaptırışlarımız, benliklerimiz, elde etmeye çalışmışlıklarımız, aşk sana öyle bir anlatıyor ki hiçbir şeyin sahibi değilsin diyor. Sadece gerçek bir aşk var. Aşkın sahibi diyor. Gerçeği, aşkın ta kendisi diyor. O yüzden de biz işte işimize aşk duyuyoruz, onu elde etmeye çalışıyoruz, paraya aşık oluyoruz, bir kadına aşık oluyoruz ya da bir kadın bir erkeğe aşık oluyor, onu elde etmeye çalışıyor. İşte işe aşık oluyor, işimi aşkla yapıyorum diyor. İşte başarılı olmaya çalışıyor, güçlü olmaya çalışıyor, işte tek olmaya çalışıyor. Ama sonra fark ediyor ki olamıyor. Elde edemiyor. Aşk diyor ki sana, bak sana bu duygu sana geldim bu duygu olarak ama diyor bu duygu diyor senin tek bir noktaya verdiğin yer değil diyor. Her yerde diyor. Ben her yerdeyim diyor. Beni her yerde ara, tek bir yerde arama diyor. Ve bu aşkın içinde diyor sen de yoksun diyor. O her yerde dediğim yerde de yokum aslında diyor. Sadece ben varım diyor. Yani benliği aslında maddeyi içinde yok ediyor. Ya aşkı anlatmak tabii ki ne benim haddime ne kelimeler yeter ama gerçekten birisi aşk duygusundaysa dünyevi de olsa ben çok seviniyorum.
Estağfurullah. Ben de.
Çünkü diyorum ki bunun sonu
<chuckles> Bir dönüşüm.
pişirecek. Evet, bir dönüşüm.
Dönüşüm. Ya, evet, mesela böyle yolda yürüyorum falan, arabadayım bazen. Böyle birbirini seven, güzel bakan, sarılan böyle çiftler gördüğüm zaman böyle ister istemez böyle bir tebessüm ediyorum. Benim biraz aşka zaafım var. Yani tabii ki dünyevi aşktan bahsediyoruz şu anda ama yani, hani, ne bileyim biri birine aşık oluyor.
Aşkta zaten ikilem yok ya İpekçim.
Orada birileri gıybetini yapıyor. Ben diyorum ki ne güzel.
Ne güzel ya, bırakın yaşasınlar.
<laughs>
Yani bir de hani gıybet dedim ya, böyle birbirimizle ilgili çok da bayılıyoruz negatif şeyler konuşmaya.
Bravo.
Yani birbirimizin güzel taraflarını ortaya çıkarmaktansa hep negatif bir problem, bir sorun, bir sıkıntı. Bunu mesela sohbet programlarında da çok sık görüyorum. Bütün haber kanallarındaki. O kadar sıkıldım ki. O yüzlerden de sıkıldım.
Hı hı.
Bir tarafa bakıyorsun bir kanala, diğer kanala bir tarafına bir şeyler söylüyorlar. O tarafa bakıyorsun o. O kadar boş geliyor ki. O kadar yani yazık diyorum ya.
Sen o frekansta değilsin de o yüzden.
Yazık diyorum ya.
Ama o sistem de özellikle bunu istiyor zaten.
Ya A kanalı farklı bir şey söylüyor bir konuyla. B kanalı biliyorsunuz ne demek istediğimi. Anlıyorsunuz hepiniz. Ve diyorum ki niye buna alet oluyorsunuz? Ya güzel olanları da paylaşın kardeşim. Muhalif olsan da paylaş.
Evet.
Yani hak bunu gerektirir. Hak dediğim adaletten bahsediyorum.
Bravo. Bravo.
Yani onun siyasi bir tarafı yoktur ki. İnsan olmak siyaset üstü bir şeydir zaten. Biz önce insan olalım da ondan sonra siyaset yapalım edebimizde, ahlakımızda, adaletimizde.
Kesinlikle.
İnanın ki halk bunu özledi.
Hı hı.
Benim çevremdeki birçok insan, sen dahil, hep biz bu noktada ilerlesin ülkemiz istiyoruz.
Herkes, herkes.
Çünkü vatansever insanlarız. Şimdi bu insan olmakla ne ilgisi var diyeceksiniz ama bu da bir yol.
Çok ilgisi var.
Bu çok önemli bir yol.
Tabii ki.
Bizim hizmetimiz ve yolumuz ya vatanımız olmalı baktığınız zaman.
Şems-i Tebrizi diyor ki, siyaset diyor, şeytanın suyudur. Elini yıkamak için diyor, elini o suya sokarsın, ruhunu şeytana satıp çıkarsın, farkına bile varmazsın diyor.
Ya
Çünkü siyaset öyle bir hale geldi ki sadece ülkemizde değil, dünyada böyle. Çünkü sistem bu.
tabii ki. Aynen.
Yani amaç bu zaten. İkilik oluşturmak. Birlik.
Bizim en uzak, yani biz Müslüman olarak tevhid inancına
Tabii, bravo.
ulaşmamız gerekirken birliğe, birlenmeye biz ikilik.
Bütün kutsal kitaplarda bunu öğütlüyor zaten.
Evet.
Sadece İslamiyet de değil.
Yani
Bütün kutsal kitapların Yaradan'ın indirmesinin tek bir sebebi var. Tevhid, birlik.
bir olma.
Yaradan'ı her yerde görme. Yaradan'la bir olabilme, Yaradan'dan bir parça olduğunu bulabilme. Tevhid, birlik makamı. Ama işte diyor ya yine kutsal öğretilerimizde de, Siyahın beyazdan, Arap'ın Acem'den farkı yok. Üstünlük diyor takvada.
Ya.
Şimdi doğada çiçekler birbirine sen sarı açtın, sen kırmızı açtın diye böyle bir negatif ayrıştırma var mı? Yok.
Yok.
Bir tek insanda var. Sezen'in şarkısı diyor ya, sizin alınız al inandım, morunuz mor inandım.
Ne?
Benim dengemi bozmayınız diyor.
Dengemizi bozmayınız lütfen.
Dengemizi bozmayınız lütfen.
Lütfen, lütfen.
Yani seni olduğun gibi sevebiliyorsam, olduğun gibi değer verebiliyorsam o zaman huzur olabilecek.
Evet.
O zaman işte o adalet duygusu gelişecek.
Tabii. Hı hı.
Diğer türlü şimdi hep ben kendi gerçekliğimle o gücü elde etmeye çalışırsam ne olacak? İkilik olacak. Siyaset de bunu yapıyor işte.
O zaman ikilik nerede? Oradan kaçacaksın. Bulunmayacaksın.
Aynen öyle.
Öyle dostlar da edinmeyeceksin yani.
Aynen.
Orada sen yoksun.
Ama sistem öyle.
Sistem dışı olacaksın gerekirse. Yani sen biliyorsun biz bunu gayreti içindeyiz.
Evet, evet, evet.
Yani sistemin içindeyim ama sistemin dışında hareket ediyorum.
O farkındalıkla. Evet. Aynen öyle.
Kendi inançlarım ve imanım noktasında Allah güç kuvvet verdiği sürece. Geçenlerde bir video paylaştım. Hatta şunu yazdım. Video o kadar güzel ki kesin görmüşsündür Instagram'da.
Hı hı.
Bir tane deniz kaplumbağası boğazına ip dolanmış.
Ya gördüm.
Bir tane de arkasında Yunus. Bir tane tekne görmüş o Yunus. Akla bak sen. Balıkçı teknesi. O Yunus o deniz kaplumbağasının önüne katmış. O teknenin içine çıkartıyor.
Gördüm.
Allah'ım dedim sen büyüksün. Yani bak biri deniz kaplumbağası, biri Yunus. Ve ben ona ne yazdım?
Tabii.
İnsan ırkı birbirini katletmekte mahirleşirken bize ne büyük ders.
Bravo.
Ne büyük ders.
İbret almak isteyene çok büyük bir ders var o videoda. Bravo.
Seyretmişsindir.
Seyrettim. Tabii tabii gördüm.
Çok etkileniyorum bu tür şeyler.
Hı hı.
Ya ben öğreniyorum. Hayvanlardan çok şey öğreniyorum ya.
Evet. Ama bir şey söyleyeceğim İpekçim.
Vallahi.
Sohbetin başında dedim ya, aslında ruhlarımız o kadar donatılmış bir halde geliyor ki ve biz unutarak devam ediyoruz.
Hı hı.
Hatırlamaya ihtiyacımız var.
Hı hı.
Öğrenmeye ihtiyacımız var. Ve bu sistemin içinde insan kalmak istiyorsak, mutlu kalmak istiyorsak, doktor köşelerinde hastalıklarımıza çare aramak istemiyorsak, hastalanmak istemiyorsak, Gerçekten zengin olmak istiyorsak bunları öğrenmeye ihtiyacımız var.
Var.
Ve bir kere en başta hata yapmaya ihtiyacımız var öğrenmek için de.
Kesinlikle.
Yine Yunus'un da söylediği gibi Yunus Emrem diyor ya, şu hayatta diyor hata yapmayan insan hiçbir şey yapmayan insandır diyor. Ama en büyük hata kendini hatasız sanmaktır.
Sanmaktır.
Biz insanoğlu kendimizi dev aynasında görmeye ve bilgiyle öğrendiklerimizle yetinip kendimize bir konfor alanı oluşturup geçici o konfor alanlarımıza güvenip o konfor alanlarında o kadar eminiz ki tamamız hissediyoruz ki benlik ve sonra her şeyi öğrendik zannediyoruz.
Hı hı. Hı. Hı hı. Tabii. Benlik kibri. Tabii.
Her şeyi biliyoruz zannediyoruz. Paramız var, evimiz var, işimizi de kurduk.
No, gücümüz var, statümüz var, her şeyimiz var ama
Oh, gücümüz var. Ama sokağa çıktık, başımıza bir şey geldi, hastalandık mı? Hastalanacağız mı?
ya
Malımız elimizden mi gidecek? Covid mi gelecek? Hiçbir şey elimizde değil oysa ki.
hiçbir şey.
Bizim bu hakikat bilgilerine, bu evrensel yasaları hatırlamaya ihtiyacımız var.
Ne?
Bundan kaçış yok. Bir kere insan her daim öğrenci olduğunu idrak etmeye bir kere ihtiyacı var. Şimdi sana soruyorum.
Hı.
Bana ölümü anlatabilir misin?
Anlatamam, yaşamadım zaten.
Bilmiyorsun.
Bilmiyorum. Sadece sevdiklerim, kaybettiğim, göçtüler.
Evet.
Onlarla ilgili deneyimlerim var, o kadar.
Sadece dışarıdan biliyorsun.
Anlatamam.
Ölümün hakikatini ve kendini bilmiyorsun.
Bilemem. Asla bilemiyorum.
Yani bu demek oluyor ki ölürken de ölümü öğreneceksin.
Aynen öyle.
Yani öğrenmeye ya
Yani son nefese kadar öğrenmeye devam.
ölürken bile ölümü öğreneceksek demek ki her daim öğrenmeye ihtiyacımız var.
Bravo. Bravo. Her şeyi almaya gayret edeceğiz. Kabımızca.
Fıtratımızca, yaşadığımız dünyanın gerekliliklerince, dediğim gibi yine altını çiziyorum.
Aynen. Evet. Evet.
İnsan olmayı hatırlamaya ihtiyacımız var. Sadece insan olmayı değil, hakikati ve 18.000 alemi tanımaya, öğrenmeye ihtiyacımız var. 18.000 alemden feyz alıp yaşamaya ihtiyacımız var. Sonra etten duvar içinde bir kalp var. Bu etten duvar içinde kalbi bulup sormalı. Kimedir bu atışın? Kimden aldım bu hazzı? Bu kalbin sahibi kimse ondan aldık o hazzı. O hazzı nereden aldığımızı hatırlamaya ihtiyacımız var. O yüzden de bu evrensel yasaları o videodan feyizlenerek hatırlatmaya ihtiyacımız var.
Peki o zaman şu dedim ya, aşkla ilgili bir hikâye, bir menkıbe. O yoksa bir söz, bir beyit ne var? Ne geliyor Hasan Basri'den <chuckles> bize?
Yani şöyle, ben şu dörtlüğü biraz önce sohbetin içinde de kullandım hatta.
Hı hı.
Ama bu dörtlüğü gerçekten her daim hayatımın mottosu kabul etmişimdir. O mottoyu, o dörtlüğü, o dizeleri paylaşabilirim. Diyor ki, aşık olmalı insan, maşuğu aramalı. 18.000 alemden feyz alıp yaşamalı. Etten duvar içinde kalbi bulup sormalı. Kimedir bu atışın? Kimden aldım bu hazzı? Aşk, cana talip olmaktır. Aşk, ben derdine düşüp maşuktan vazgeçmemektir. Bencillikten yok olmak, bencillikten uzaklaşmak ve aşkta kaybolmaktır. Sohbetin de başında da hep içinde de kullandığımız gibi hep dem vurduğumuz en önemli gerçek, aşk birlik makamıdır. Sen ben yoktur, biz vardır diyor ya, yine Anadolu'nun kadim öğretilerinde kapımıza vuran değil diyor, kalbimize vuran içeri girsin.
A, çok güzel.
O yüzden de her daim kalbimize vuranlar önümüze çıksın.
İnşallah.
Kalpten kalbe diyor bir yol vardır görülmez. Gönülden gönüle gider, yol gizli gizli. Neşet Baba'nın, Neşet Ertaş'ın da söylediği gibi.
A!
Yani hepimizin birbirine görünmez yolları var, kalpten kalbe, gönülden gönüle.
Var.
Hepimizin o aşkı, o duyguları yaşamaya, hatırlamaya ihtiyacı var.
Evet.
Çünkü biz o aşkın birer parçalarıyız.
Öyle. Çok sağ ol.